Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hopi'den kazandığım paralarla Boyner'de yapacağım ucuz alışverişi göstereceğim ve Hopi'de nasıl puan toplandığını göstereceğim. Öncelikle Hopi'ye giriyoruz. Buradan hesap paralarıma girip paralarımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış hediye paracığım var. Burada da görebilirsiniz, çoğu Boyner'den. Şimdi bunları nasıl kazandığımı göstereceğim. Öncelikle hesabım kısmına giriyorsunuz. Arkadaş davet et butonundan arkadaşınız sizin burada gözüken kodunuzu girdiğinde hem arkadaşınız hem de siz beş paracık kazanıyorsunuz. Ben şu ana kadar beş paracık buradan kazanmışım. Daha sonra kazandıran oyunlar kısmından, ki çoğunluğunu ben buradan kazandım. Kazandıran oyunlar kısmından aç kazan, çevir kazan, patlat kazan gibi durumlar var. Patlat kazan kısmına girdiğimde her üç levelde bir on T L veriyor ve on üç level var. Ben on üç levelin hepsini tamamladım. Ee, çoğu on liram o şekilde gelmişti. Daha sonra çevir kazanı da her gün yapıyorum. Bu şu an açılmadı. Böyle sistemde hatalar olabiliyor. Çevir kazanı da her gün çeviriyorum. Şöyle ki istediğiniz bir hediye çıkmazsa çevir kazanda hemen indiriyorsunuz. Daha sonra interneti hemen kapatıp bir daha e, Hopi uygulamasına giriyorsunuz. Bu şekilde çevir kazanda istediğiniz hediye çıkana kadar yapabilirsiniz. Şu an sistemde bir sıkıntı var sanırım. Tam emin değilim. Paracıklarımı harcamadan önce size göstermek istemiştim. E, zaten uygulamaya girdiğinizde göreceksinizdir. Şimdi Boyner'e girelim. Gördüğünüz gibi ben bunları almayı planladım. Şu şekilde. Ve daha sonra merhaba yirmi beş indirim kuponu ya da app yirmi beş indirim kuponu zaten alta yazacağım. Normalde iki yüz yirmi dört lira tutan şey kargomla birlikte işte birkaç para tutan şey, e, kullandığım paracıklarımla ben boyn şimdi şöyle yapalım. Ben Boyner'de seksen beş lira kullanabileceğim paracığım vardı. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi bana gö- gösterdi bunu. Hopi paracık kazanımı da on T L kazanıyorum. İndirim kuponunda da istersem app yirmi beşi kullanırım. İstersem merhaba yirmi beşi. İkisi de yirmi beş lira veriyor zaten indirimi. Ee, onayla dediğimde giriş yapmamı istiyor. Ya da diğeriyle girelim.
Bana neden böyle bir şey çıkarttı? Hepsinden çünkü birer tane şey yapmış. Tamam, tekrardan yüz yirmi dört oldu. Sepete onayla diyorum. Ben dedim ki mesela mağazadan almak istiyorum.